Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kanlı kol videosu çekeceğiz ve evet, kanlı kolumuz var burada. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, şimdi burada yanımda arkadaşım var. Ee, şimdi e, şey normal itemlere geçelim. İlk şunu bakalım. Giyilebilen. Evet, giydik şu an. Ya, şu an çıkaramıyoruz arkadaşlar. Bunu çıkarmanın tek bir yolu var. Sen de giy. Al, basılı tut. Ona da bakalım. Basılı tut. Tuttun mu basılı? Basılı tuttun mu? Evet. O zaman ver o itemi. Tamam, bunu atabiliriz. Yani evet, bunu atabiliriz. Bunu yani şuraya koyalım. Evet. Bir diğer itemimiz en iyi kanlı kol sağ tıkla. Yani kanlı kolumuz. Ee, bir dakika. Bir uğraşma. İki dakika orada dur. İki dakika orada dur. Beni duyuyor şu an sesli olduğumuz için. Evet. Yıldırım. Yıldırım çarptırabiliyoruz ama burada çarptırmayak. Kanka sen biraz git oraya. Evet, şuraya çarptıralım. Evet. Of, gördüğünüz gibi. Daha çarptıralım. Gördüğünüz gibi yıldırım çarptırıyorum. Ee, ulti şimşek arkadaşlar bende işe yaramıyor ama e, deneyelim. Aa, yarıyormuş lan. Yarıyormuş arkadaşlar. Neyse. Tamam, bu da böyle. Giyilebilen az önce gösterdik. El hareketi yapıyoruz. Gerçek normalde bak yaptığımızda el hareketi yapıyoruz. Ee, şey e, şey saplayabiliyoruz. Kanlı kol saplayabiliyoruz birinin kafasına. Gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Şimdi senin kafana kanlı kol saplayacağız, tamam mı? Tamam mı? Böyle yap. Evet, düzelteceğiz hemen. Hemen gördüğünüz gibi öldü. Evet. Şimdi gelir o birazdan yanımıza. Gelir misin? He? Tamam, gel. Lan. Bir dakika. Arkadaşlar bu bir de bug oluyor bunda. Neredesin sen? Evet, orada doğuyorsun. Anam, ben de ben de oldum. Arkadaşlar bunu tek şey yapmanın yolu, geliyorsunuz. Buradan yaratıcıyı açıyorsunuz. Sonra buradan yeniden doğ diyorsunuz ve Düzelt. Bir dakika, düzeltelim kendimizi. Düzelt. Ke- Ee, evet. Şimdi buradan kendimize clear yok ya da göstereceğim daha. Kendimize süt içiriyoruz. Yani ya da envanterimizi clearlıyoruz. Clear yapıyoruz envanterimize. iki dakika. Bak. iki dakika. Buraya yapma iki dakika kanka. Buraya C L R ee, buradan şey S kendiniz, R rastgele oyuncu. Buradan işte S yazayım ben, kendime yapayım. Ya da oyuncu ismiyle de yapabilirsiniz. Ama bu kafamızdakini nasıl çıkartacağız? Evet. Böyle yapıyorsunuz ve kafamızdaki çıkıyor. Ee, sen de e, böyle bir tane poz ver. Böyle bak, mesela ben el sallıyorum. Sen de yap. Evet, tamam. Ee, tekrar alalım o kanlı kolu. Kanlı kolumuzu. Neredeymiş? Evet, burada. Yok, bu değil. Heh, evet. Ee, biz bir dakika. Uçma. Evet, biz bunu şeyde gösterelim. Ee, hayatta kalma. Tamam. Video. Önden şahıs. Öldün mü? Kanka öldün mü? Evet, tamam. Onun, ona sonra bakarız. Evet. Bakın el hareketi yapayım. El hareketi. Bıraktığınızda uçmuyorsunuz. Evet. Bu da böyle. Allah belanı. Tamam. Tamam, bunu taktık şu an. Gördüğünüz gibi. Şu an Bobby'yiz. Bobby kolu gibi düşünün. Bunu kolsuz skin yaparsınız. Çok güzel gözüküyor Bobby gibi. Biz ben kolsuz skin yapamıyorum. Uç, uçma, el hareketi, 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 el hareketi yaptık. O düşme. Evet. Evet. Bu kadardı. Evet. Şunu göstereyim. Şu özellikleri sıfırla diye. Şunu atsak. Onları alma. Kanka alma onları. Tamam. Şimdi e, video önden alalım. Evet. Şimdi bu bu Dirt Sword. Evet, bunun da şey, bunları gösterdik, bir dakika. Heh. Dirt Sword gördüğün gibi, gördün mü? Şimdi bir tane vurduk mu kaç hasarı varmış? Çok mu canın gitti? He? Evet. Tamam, bunu da gösterdiysek atıyorum ben bunu buraya.
Gitsin. Tamam. Şimdi geldik. Evet. Zırhlarımıza. Anam geri taktık. Heh. Evet. Ya ben direkt bunu şey yapayım. Kırayım. Evet. Bunu da geri takayım. Evet. Evet. Böyle gözüküyor. Yani kafa kafasını çıkardığımızda daha güzel gözüküyor gibi. Evet. Bunları da çıkartalım. Bunları da hemen şuraya atalım. Evet. Yanlışlıkla aldım. Hepsini atalım. Bir dakika. Şöyle yapayım. Tamam. Bunları atalım. Gel. Şimdi bunları gösterdik. Şu an bunlar da zaten saplama, düzeltme. Evet. Ee, şimdi geldik kafada kol. Bunlar e, öbürleri gözükmeyen eşyalar göstereceğim. Kafada kol. Bak bunu öbürü gibi. Aslında bunu daha sık. Allah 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 çıkar şunu. Çok çok az canım kaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da taktığınızda canınız azalıyor. Bunu bence takmaya gerek yok. Öleceğiz yoksa. Bunu da şuraya koyalım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Evet, gözükmeyen eşyalar. Evet, bu bir, bir bu, bir bu, bir bu. Evet, bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. Yok, bu kadar. Yıldırım topu. Evet, bunu biraz uzakta yapalım. Ben bunu hiç denemedim. Oha, bu ne lan? Ne oluyor lan? Öldüm. Evet. Yıldırım topu da böyle bir şey. Bakalım. Bir dakika şuraya. Şuraya fırlat. Oha, çok iyi. Ulti şimşeği gösterdim. Ulti şimşeği gösterdim. Uçma, uçmayı da gösterdim. Ee, envanter, evet. Ulti şimşek, bunu da gösterdim. Gördüğünüz gibi. Yıldırım. Allah. Tamam. Evet. Şu, şunları ben direkt atmak istiyorum. Evet, direkt şuraya atacağız. Tamam. Şu an envanterimizde biraz daha var herhalde. Bakayım. Envanterde mi? Yok, sanırım bu kadar. Evet. Gel kanka. Selfie çekilecek. Başka var mı? Bakalım. Unuttuğumuz belki vardır.
Tamam. Şimdi el hareketi yaparak poz vereceğiz, tamam mı? Aa evet evet onları göstermedik, el hareketleri falan. Ee, onları da yaratıcıdan alıp gösterelim. Direkt yaratıcıya gir. Şuraya el hareketi yazalım. El hareketi. Bir dakika. Ya da el kaldır. Bir dakika, çıkmadı. Olması gerek. Ha, evet arkadaşlar, yoktu. O başka moddaydı. Evet, gel. Bizi izlediğiniz için şu ön kamerayı alalım. Bizi izlediğiniz için sağ ol. Ve evet. Ve o işareti yap. El salla işaretini yap. Ve bay bay.